Birinci soruyla başlayalım. Dünyanın güneş etrafındaki dolanım yörüngesi eliptik şekle sahip olduğu için dolanım sırasında dünyanın güneşe olan uzaklığı sürekli değişmektedir. Bu yörüngede dünyanın güneşe en yakın olduğu tarihte gün beri, en uzak olduğu tarihte ise gün öte denmektedir. Buna göre dünyanın niceliklerinden hangileri gün beri tarihinde gün öte tarihine göre daha fazladır diye sormuş. Şimdi temsili olarak şöyle bir yıldız yani güneş çizelim. Şöyle bir eliptik yörünge. Şurası dünya. Şimdi dünyanın yörüngesine bakın. Burada arkadaşlar yarıçap minimum olacak. Burada yarıçap maksimum olacaktır. Şimdi günberi tarihinde, e, günberi tarihinde gün öte tarihine göre daha fazla olanı istiyor. Yani yarıçapın hani minimum olduğu noktada hangisi yarıçapın maksimum olduğu noktaya göre daha fazladır diye soruyor. Burada arkadaşlar çizgisel hız dediğimiz bir kavram var. Çizgisel hız burada daha fazladır. Çünkü burada taradığı açı hani aynı olması lazım aynı zamanlarda. O yüzden burada daha hızlı ilerlemesi lazım. Açısal momentum hemen hatırlayalım. L eşittir M çarpı V çarpı R'dir. M çarpı V çarpı R'dir. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Açısal momentum dediğimiz kavram burada korunacaktır. Yani ilk açısal momentum son açısal momentuma eşittir. Yani buradaki L bir, burası da L iki olsun. Bunlar eşit. Zaten buna göre biz yorumlar yapıyoruz. Güneşe uyguladığı kütle çekim kuvveti, kütle çekim kuvveti yaklaştığından dolayı kütle çekim kuvveti artacaktır diye söyleyeceğiz. Diğerine göre daha büyüktür. O yüzden cevap bir ve üç olur. Uranüs gezegeninin güneş etrafındaki dolanımı sırasında şekilde gibi güneşe ortalama uzaklığı R A'dır diyor. Tamam. Ondan sonra taradığı alanı T A sürede V A ortalama süretiyle güneşte ortalama uzaklığı R B olan B büyüklüğündeki alanı T B sürede V B ortalama sürede taramaktadır diyor. A B'den büyük olduğuna göre demiş. Hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar buradaki olay ne? Alanlar yasası vardı, hatırlayın. Alanlar yasasında taradığı alanlara bakıyoruz. Alanlar A alanı B'den büyükse o zaman buradaki T A yani süre T B'den daha büyüktür diye kesinlikle bunu söyleyebiliriz. Yani bir var. İkincisi şimdi güneşe olan ortalama uzaklık R A diyor. Burada arkadaşlar R A R B'den küçük olacaktır. Bu yanlış. Şimdi hız olarak da yaklaştığı zaman arkadaşlar burada yaklaştığında bir kere hızı artacak ki aynı alanları tarasın aynı zamanda ki A alanı B'den de büyük olduğundan dolayı da o zaman daha da fazla olması gerekiyor. Yani bu da doğrudur diye söyleyebiliriz. Güneş etrafında dolanan gezegenlerden Dünya, Jüpiter ve Satürn'ün bir tam tur sonunda ortalama hızlarının büyüklükleri sırasıyla V D, V C, V S'dir diyor. Dolanım periyotları ise T D, T C, T S'dir. Buna göre bunların arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye sormuş. Bir tam turun sonunda ortalama hızları diyor arkadaşlar. Peki bir tam turda yer değiştirmeleri ne yapıyor arkadaşlar? Sıfır oluyor. O yüzden hepsinin bir tam turda ortalama hızları sıfır olur. Yani bunlar eşittir. Peki periyotları ise arkadaşlar burada Satürn daha büyük bir yarıçaptan ilerlediğinden dolayı mesela şöyle de bir durum var. R küp bölü T kare oranları sabitti. Burada yarıçapı büyükse periyodu da büyüktür. Yani bu da ne demektir arkadaşlar? Satürn'ün en büyük, sonra Jüpiter, sonra da Dünya şeklinde söyleyeceğiz. O zaman periyot da yine hani bu olacaktır. Cevabımız C şıkkıdır. iki R yarıçapındaki bir gezegene düşmekte olan M kütleli göktaşı gezegen yüzeyine çarptıktan sonra yüzeyden gezegenin merkezine doğru R kadar ilerleyerek duruyor diyor. Göktaşı gezegenin yüzeyine iki kat, iki R kadar üstündeki K noktasından geçerken ağırlığın büyüklüğü G K, durduğunda L noktasındaki ağırlığın büyüklüğü G L olduğuna göre bunların oranı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bir kere hani ağırlık kavramını bilmemiz lazım. Ağırlık dediğimiz kavram kütle çarpı yerçekim ivmesidir. Yerçekim ivmesi de arkadaşlarım burada gravitasyon sabiti kütle bölü R kare şeklinde yazıyoruz. Hani bu genel formülüydü. E peki şimdi şurada yani uzaklık tamamen hani baktığımızda uzaklık iki R kadar. Yani buradaki hani G eşittir gravitasyon sabiti M bölü iki R'nin karesinden dört R kare yapacaktır. Buna biz G diyelim. Sonra burada arkadaşlar L noktasındaki yer çekimi ivmesi de bu G'nin yarısı kadar yapacak. Yani şuraya biz G dersek burası G bölü iki yapacaktır. Ve merkezden itibaren uzaklığı burası ne yapar arkadaşlar? Totalde dört R'ye kadar yapacaktır. Buraya da G üssü dersek ne olacak arkadaşlar? Gravitasyon M bölü dört R'nin karesinden on altı R kare yapacaktır. Bu da arkadaşlar G'nin dörtte biri kadar yapar. Yani G bölü dört yapacaktır. Peki o zaman G K bölü G L oranı nedir diye sormuş. Ben hani şu yüzeyi de buldum yanlışlıkla. Peki bu da G K dediğimiz kavramda nedir? G K bölü G L oranı hemen yazıyorum. M çarpı G bölü dört bölü M çarpı G bölü iki yapacak diye söyleyeceğiz. Yani oranları da arkadaşlar ne yapar? iki bölü dörtten bir bölü iki yapar diyeceğiz. M kütleli K cismi sürtünmesiz ortamda yatay doğrultuda L uzunluğundaki esnemeyen ipe bağlı şekil birdeki gibi sabit W açısal hızıyla dönmektedir diyor. İpin uzunluğu şekil ikideki gibi iki L yapılıp aynı W açısal hızıyla döndürülürse ilk duruma göre hangileri artar diye sormuş. Şimdi kinetik enerji dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Dönme kinetik enerjisi E eşittir bir bölü iki I çarpı W kare olacak. E, O noktasına göre eylemsizlik momenti diyor. Eylemsizlik momenti nedir arkadaşlar? I'dır. I da M çarpı R karedir. Açısal momentum da L eşittir I çarpı W şeklinde yazalım. Peki. İpin uzunluğu iki L yapılıp diyor. Aynı açısal hızla döndürüldüğünde arkadaşlar bir kere mesela eylemsizlik momenti I eşittir M çarpı R kare. Burada R dediğimiz kavram hani L'den iki L'ye çıkıyor. O zaman da arkadaşlar I'dan dört I'ye çıkacak. Eylemsizlik momenti artacaktır. Kinetik enerjisi I burada dört I oluyordu. Ondan sonra açısal hız da aynı açısal hız. O zaman da kinetik enerji de yine dört katına çıkar. Açısal momentum da arkadaşlar I çarpı W'ydu. I dört I'ye çıkıyordu. Yine demin de konuştuğumuz gibi. O zaman da W da sabit olduğundan dolayı bu da artacaktır. Yani cevabımız E şıkkı olur diyeceğiz.
Yarıçapı iki R, kütlesi M olan bir gezegenin yüzeyi ile merkezin orta noktasında bulunan şurada arkadaşlar e, boyutları önemsiz bir cismin ağırlığı G olarak ölçülüyor diyor. Şimdi yine yazıyorum, G eşittir M çarpı G'dir. Değil mi? Burada yer çekim ivmesini bulmamız gerekiyor. O da nedir arkadaşlar? Yer çekim ivmesi dediğimiz kavram normalde G eşittir M bölü hani gravitasyon sabiti bölü R kare şeklinde oluyor. Ama yüzeydeki bu arkadaşlarım. Peki burada hani iki R'nin karesinden dört R kare diyelim. O zaman G çarpı M bölü hani dört R kare şeklinde yazalım. Buradaki hani G bölü dört olsun arkadaşlar. Yüzeydeki G bölü dört. Ama bunun da arkadaşlar hani R kadar içeride olarak söylüyor. O zaman da arkadaşlar bunun da yarısı olacaktır. Yani buradaki çekim ivmesi G bölü sekiz olur. Diğer tarafa baktığımızda şurada, burada da arkadaşlar G üssü şeklinde yazalım. Gravitasyon sabiti M bölü R kare şeklinde söyleyeceğiz. Şimdi hatta pardon iki M'miş bu. O zaman da arkadaşlar iki M olursa burada da ne olması gerekiyor? iki G kadarlık bir çekim ivmesi olur diyeceğiz. Peki o zaman da arkadaşlar ne olacaktır? Yeni ağırlığımız burada G eşittir yine M çarpı G genel formülünden bahsedersek eğer arkadaşlar, burada da G iki olarak e, bakalım. G iki dediğimiz kavramda M çarpı G şeklinde olacak. Diyor ki şimdi burada ağırlık G olarak ölçülüyordu. Yani şöyle söyleyeyim, G eşittir diyeceğiz. Tamam mı? M çarpı G bölü dört. Burada bunların G demiş. O zaman burası diyor kaç G'dir şeklinde söylüyor. Burada ama G bölü sekizi yazmayı unuttuk. Burası G bölü sekiz. Yani G bölü sekiz bir bölü sekiz G ise o zaman arkadaşlar burada da burada yer çekim ivmesi olarak arkadaşlar şurası iki G kadar yapacaktır. O zaman da ne olur? Burası iki G yaparsa o zaman da hani G bölü sekizin on altı katı olacağı için cevabımız E şıkkı olur. Dünya yüzeyinden H kadar yüksekten M kütleli bir cisim şekilde gibi serbest bırakıldığında V hızıyla yüzeye çarpmaktadır. Cisim kütlesi dünyanın kütlesinin iki katı. Yani dünyaya M dersek ondan sonra iki katıymış. Yarıçapı dünyanın yarısı diyor. R dünyanın yarıçapıydı. R bölü iki olsun, tamam. Başka bir gezegenin yüzeyinden kaç H yükseklikten serbest bırakılırsa yine aynı büyüklük hızla yere çarpar şeklinde söylüyor. Bunu her şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben hani burada enerji kullanmak istiyorum. Burada diyelim ki dünyanın yer çekimi ivmesine G eşittir gravitasyon sabiti M bölü e, R kare şeklinde yazacağız. E, o zaman burada hani M G H eşittir bir bölü iki M V kare yazarsak, burada bir bölü iki M V kare yazarsak, şimdi diğer tarafta hani M çarpı G'si gravitasyon sabiti M bölü R kare. Ondan sonra e, H bir bölü iki M çarpı V kare oluyor. Peki diğer tarafa baktığımızda arkadaşlar bu bizim dünyanın hani e, olayıydı. Diğer tarafta şimdi yeni yer çekim ivmesi G son diyelim. Nereye yazayım? Yazacak yer bulamadım bir an. G son eşittir. Gravitasyon sabiti iki M bölü R bölü ikinin karesinden R kare bölü dört. Doğru mu? O zaman da arkadaşlar şimdi burada yerine yazalım. M çarpı gravitasyon sabiti burada sekiz M bölü R kare olsun çarpı H eşittir bir bölü iki M çarpı V kare olacak. Ama burada H'ı biz hani bulmamız gerekiyor. H da arkadaşlar şimdi burada yukarıya baktığınızda hani sayı değeri yok. O zaman hani H hani bir, V de bir oluyor. Yani burası sol taraf bir, sağ tarafta bir bölü ikiyi saymayın, burası da bir yapacak. E o zaman sekiz olabilmesi için arkadaşlar hani şuradaki sekizin bire eşit olabilmesi için de H üssünün H bölü sekiz kadar yükseklikten atılması gerekiyor diye söyleyeceğiz. Yani cevabımız A şıkkı olur. beş Aralık iki bin on altı tarihinde fırlatılan yüksek çözünürlüklü gözlem uydusu Göktürk bir R yarıçaplı yörüngede hareketine devam etmektedir diyor. Göktürk birin yörünge yarıçapı hangilerine bağlıdır diye sormuş. Buradaki olay şu arkadaşlar. Şimdi buradaki merkezci kuvvet ve çekim kuvveti. Bunlar aynı kavramlar. Yani şimdi çekim kuvveti ile merkezci kuvveti eşitlersek birbirine. Çekim kuvvetinde ne var? Gravitasyon sabiti M dünya, M uydu bölü R kare diyeceğiz. Ondan sonra merkezci kuvvette nedir arkadaşlar? M çarpı V kare bölü R'ydi. Yani M uydu çarpı hızın karesi bölü R şeklinde yazacağız. Peki burada uydunun kütlesi gidiyor arkadaşlar. Ondan sonra şurada yarıçap da gitsin bir tanesi. Zaten yarıçap istiyor. O zaman şöyle bir bakarsak R eşittir diyeceğiz. G çarpı M dünya bölü V kare şeklinde olacak. Yani sabit sayıya bağlı, M dünyaya bağlı, bir de hızın karesine bağlı. Dünyanın kütlesi ve uydunun süratine bağlıdır diye söyleyeceğiz. Yani uydunun kütlesine bağlı değildir arkadaşlar. O yüzden cevabımız bir ve üç olur.